Güzel bir günden herkese merhabalar. Önümüzdeki haftalar içinde Şok Market'te beklediğim birkaç aktüel ürünü siz değerli takipçilerimle birlikte inceliyoruz. Arkadaşlar malum yavaştan kışa gelmek üzere. Ve tabii ki marketlerde ufaktan da olsa içinizi ısıtacak ürünler getirmeye başladı. Haydi bakalım bir sonraki haftaya Şok Market bize neler getirebilir? Tek tek inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz ahşap dekoratif kasa ikili. Yine toplam fiyatı on beş T L. Küsuratı yuvarlayacağım, kafanız karışmasın. Sinbo markasına ait dijital baskül var. yüz seksen kilogram kapasiteli, iki yıl garantili ve elli T L'de fiyatı. Süngerli banyo paspası var ikili, toplam fiyatı kırk T L. üç cam plastikten derin dondurucu saklama kabı var. iki litrelik, toplam fiyatı sekiz T L. Kumsaldan krep tavalar var. yirmi altı santim boyutunda yirmi beş T L'de fiyatı. E, çelik süzgeç çeşitleri var, yine her bir ürün yirmi T L. Yine kumsaldan tava var otuz iki santim boyutunda otuz yedi T L fiyatı. Teba elektrikli cezve var yirmi sekiz T L, dört fincan kapasiteli, iki yıl garantili. Lav markasına ait Alya çay seti on iki parçadan oluşmakta, toplam fiyatı yirmi sekiz T L. Anadolu cam kavanoz var, yine bu ürün de gelebilir. üç litrelik plastik kapaklı dokuz T L. Kadın çocuk çekmeceli patik çorap var. Dediğim gibi ufaktan kış geliyor. Her bir ürün dört T L. Yine tekli avize var altmış T L fiyatı. Kiwi blender seti gelebilir. iki yıl garantili yüz yirmi dokuz T L. Sinbo markasına ait tost makinesi var. iki yıl garantili yüz kırk dokuz T L. Bıçak, meyve bıçağı var. ikili üç buçuk T L tanesi. Titiz'den tezgah üstü çöp kovası dört litresi tam on T L. Tava rafı ve tabak rafı var. Toplam fiyatı on beş T L arkadaşlar. Love Marine meşrubat bardağı var dört T L. Yine silikon tutamaç var yedi T L fiyatı. üç tane plastikten kek pasta fanusu gelebilir arkadaşlar. yedi litresi baya büyük on yedi T L'de fiyatı. Paşabahçe'den dört mevsim kavanoz gelebilir beş T L. Yine baskılı hurç var sekiz T L fiyatı. Bu da gelebilir arkadaşlar. Evet, mikrofiberli tek kişilik yorgan var elli T L. Pamuklu televizyon battaniyesi gelebilir yirmi beş T L fiyatı.
Mikrofiberli çift kişilik yorgan var altmış T L. Bu bir öncekinin bir tık daha büyük olanı. Evet, beklediğim birkaç aktüel ürünü sizlerle birlikte inceledik. Arkadaşlar o gün orijinal katalog gelince mutlaka sizlerle birlikte tek tek inceleyeceğiz. Ses için gerçekten kusura bakmayın, hastayım şu aralar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.